Tamam. Hı hı. Hı hı. Anladım, anladım. Tamam. Tamam müdürüm, sağ olasın. Hı hı. Sağ ol.
Şu an eyvah.
Hani ya bu yana o karşı taraf çok bura.
Oraya da sönmüş deminden.
Ya zaten biz alt tabandan yer yok. Bu asayiş ne alt tarafa da yok, alt tarafından da yanaşılmıyor yani. Anladım. İnsanı
Araştırmasını yapacağız onu. Şu anda ona vakit bulamadım. Zaten işçimiz az. Köylü vatandaşlar da pek bilmiyor. Onları organize ettik. Etrafını çevirdik iyi kötü. Şimdi yukarıya çıkıp bilgi vereceğim ben.
Yaklaşık ne kadar alan müdürüm?
Personelimiz az. Tahmini o 25-30 hektar, bir kısmı örtü. Bazı yerlerde tepeye sıçramış. Şu anda kontrol altında sayılır. Yani kısmı kontrol altında. Çok az bir yerimiz var kontrol altına alamadığımız. Çalışmalarımız devam ediyor. Teşekkür ederim.
jandarma araştırırken ben yaktım demiş adam yani. Bir şey, ufak bir şey yapmış, bir ot yazın diyor, ondan alıştırmış yani. Konuşması öyle yani.
Şu anda yanan kaç hektardır?
Çok bayağı var ya şimdi. Bayağı var ya. Şimdi o yangın bu ara daha hala devam ediyor.
Köylere yakın mı?
Şurada bir mahalle var, mahalle yani.
Kaç hane var?
20 hane var, 20 hane.
Nasıl anlatayım ki? Vallahi hiçbir şey anlatacak dermanım kalmadı yani. Bir de niyetliyim yani.
Doğrudur.
Söndürerek geliyor işte ekip. Bir taraf o yandan, bir taraf buradan.
Saat kaç gibi çıkmış bu?
Saat yaklaşık herhalde 4.30 gibi. 4.30-5 civarında. Ben şurayı da... Hangi şehirden geliyorsunuz birader? Ya bu helikopter yok mu bunun acaba, bu yangını söndürücü ya?
Ha bura başlamışmış, burayı da ben aldım önüne.
Ne diyoruz ya? Ne diyorlar ya?
Arkadaş buna bir helikopter isteseler bu. Nasıl bir yangın?
O dere bu dere buraya yukarı doğru çıktı ha.
Abi bu bak buraya sizin ekip gelmeden önce biz geldik.
He.
Bu yangın aşağıdan ta buraya çıkmışydı bak bu site yukarı.
He.
Rüzgar bir yolda bu taraftan geldi. Bir şeyden abi kardeşim bir de deli söndür ya.
20 metre hortum varmış. Gel bir yolun sonuna dayandı. Hortum olsak 20 metre. Basit bir Allah belanı versin abi.
Ya buradan taktık çeksin gitsin yangına. Bir yolda yangın öbür tarafa atlamış, öbür tarafa götürdüler.